Şimdi bir canlı yayın noktasına gidelim. Kesin aday listesi belli oldu. Yarın Cumhurbaşkanı adaylarının pusuladaki yerleri için kura çekimi yapılacak. Ayrıntılarsa tv100 muhabiri Sertaç Murat Koç'ta. Seni dinliyoruz.
Hande, senin de belirttiğin gibi Cumhurbaşkanı adaylarına ilişkin geçici liste 28 Mart'ta resmi gazetede yayınlanmıştı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan ve Memleket Partisi Başkanı Muharrem İnce bu geçici listede ilk olarak yer almıştı ve eş zamanlı bu isimlere ilişkin de bir itiraz sürecinin başladığını anımsatalım ve o itiraz sürecinin de 2 gün sürdüğünü ifade edebiliriz. Bu isimlerden üçüne, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Kemal Kılıçdaroğlu'na ve Muharrem İnce'nin adaylığına ilişkin itirazlar geldiğini ve Yüksek Seçim Kurulu'nun dün bu gündemle toplandığını da anımsatalım ve dün akşam açıklanan kararda Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener bizzat kameraların karşısına geçerek bu üç isme yapılan itirazların oy birliğiyle, kurulun oy birliğiyle reddedildiğini açıkladı ve artık 14 Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek seçimlerde bu üç isme yapılan itirazlarla reddedilmesiyle birlikte 4 adaylı bir oy pusulasının olacağını net olarak resmen söyleyebiliriz. Anımsatalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ın o oy pusulasında yer alacağını ifade edebiliriz. Artık bu tarihten sonra 31 Mart'ta da, yani bugün gece yarısından sonra da resmi gazetede yayınlanmasıyla bu 4 ismin kesin aday listesinde yer almasıyla bu tarihten sonra herhangi bir adayın herhangi bir nedenle çekilse bile oy pusulasında yer alacağını da açık olarak ifade edebiliriz. Tabii buna ilişkin yarın da önemli bir viraj daha dönülecek 14 Mayıs yolunda. Bu da bu isimlerin oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesine ilişkin olacak. Yüksek Seçim Kurulu'nda yapılacak. Saat 14'te olması bekleniyor. Yapılacak kura çekimiyle de bu isimlerin oy pusulasındaki yerlerini net olarak görmüş olacağız ve seçim takvimi de bir yandan işliyor tabii. Kritik tarihler var. Bunlardan en önemlileri 20 Mart'ta askıya çıkan seçmen listelerine ilişkin 2 Nisan'da askıdan inecek. 2 Nisan'a kadar adres değişikliği beyanı yapmak isteyenler için son tarih olacak. Yeni oy kullanacakları yerleri ilçe nüfus müdürlüklerine bildirebilecekler. Tabii bir önemli tarihte ittifak yaparak seçime gitmek isteyen partilere ilişkin onlar da ittifaktan ayrılmak istediklerini 6 Nisan'a kadar Yüksek Seçim Kurulu'na bildirecek ve milletvekilliği adaylığı listesine ilişkin son başvuru tarihinin de 9 Nisan olduğunu ifade edelim. Yeni gelişmeler oldukça aktaracağız diyerek sözü yeniden Ankara'dan Yüksek Seçim Kurulu'ndan size bırakalım Hande.
Cumhurbaşkanlığı seçimi kesin aday listesi resmi gazetede yayımlandı. 14 Mayıs'taki seçimde oy pusulasında Kılıçdaroğlu, İnce, Erdoğan ve Oğan'ın isimleri yer alacak. Resmi gazetede yayınlanan bir diğer karara göre de Cumhurbaşkanı adayları bağış toplamak için döviz hesabı açtırabilecek.
Resmi gazetede yayımlanan YSK kararında 14 Mayıs 2023 Pazar günü birlikte yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimine ilişkin Cumhurbaşkanı kesin aday listesi yer aldı. Kararda Cumhurbaşkanı seçimi geçici aday listesine belirtilen süre içinde yapılan itirazların YSK tarafından değerlendirilerek itirazların reddine karar verildiği belirtildi. Kurul tarafından yapılan değerlendirmede Cumhurbaşkanı adayları alfabetik sıralamaya göre Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Recep Tayyip Erdoğan ve Sinan Oğan'dan oluştu. Kararda adayların doğum tarihleri ve mezun oldukları üniversitelerin bilgileri de yer aldı. Adayların oy pusulasındaki sıralamasına ise 1 Nisan'da YSK ile kura ile belirlenecek. Öte yandan Cumhurbaşkanı adaylarının bağış toplama için döviz hesabı açtırması kararı da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Karara göre döviz hesabı açtıran Cumhurbaşkanı adaylarına en yüksek nakdi bağış ve yardım miktarı olan 55.598 TL'nin karşılığı döviz tutarını geçmemek şartıyla döviz cinsinden yardım ve bağış yapılabilecek. Bağış ve yardımlarda yapıldığı günden bir önceki gün resmi gazetede ilan edilen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası efektif satış kuru dikkate alınacak.